Türkiye Cumhurbaşkanlığı Kabinesi, Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında Beştepe'de toplandı. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde gerçekleşen toplantı iki buçuk saat sürdü. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, kabine toplantısının ardından kameralar karşısına geçti. Türkiye'nin terörü kaynağında yok etme stratejisinin ele alındığı toplantının ana gündem maddelerinden biri de terörle mücadeleydi. Çemberi tamamlamak üzereyiz diyerek yaz ayını işaret eden Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan yeni harekat mesajı geldi.
Irak sınırlarımızı güven altına alacak çemberi tamamlamak üzereyiz. İnşallah bu yazın Irak sınırlarımızla ilgili meseleyi kalıcı olarak çözüme kavuşturmuş olacağız.
Erdoğan, Suriye sınırları boyunca otuz kırk kilometre derinliğinde bir güvenlik koridoru oluşturma iradelerinin baki olduğunu söyledi. Türkiye'nin bu koridordaki boşlukları yeni adımlarla doldurmakta kararlı olduğuna vurgu yaptı. Bölgedeki herkesi bu güvenlik stratejisine saygılı olmaya davet etti.
Aksi takdirde ortaya çıkacak gerilimlerin sebebi kendileri olacaktır. Türkiye'yi güney sınırları boyunca kuracağı bir teröristanla dize getireceğini düşünenlere yeni kabuslar yaşatacak hazırlıklarımız var. Ülkemizin ve milletimizin terörle mücadele hususundaki kararlılığını hala anlayamamış olanlara bu gerçeği kabul ettirene kadar şartları zorlamaktan geri durmayacağız.